Şanlıurfa Spor ilk başta başarısız transferler var. Mesela Amedspor yeni ikinci ligden birinci lige çıktı. Yaptığı transferlerle gündem oldu. Çorum bizle beraber çıktı. Çorum direkt Süper Lig'e oynadı. Urfaspor başarısız transferlerle yine küme düşmemeye oynadı. Yani herkes elini taşın altına koyması lazım. Saraçoğlu da şu an öyle bir planı var galiba. Ve yönetimin de değişmesi lazım. Çok aşiret sistemiyle yönetilen bir kulüp. Yani iş adamlarının da desteğiyle güzel topçuları getirip inşallah Süper Lig'e çıkacağız. Sorun yönetimden kaynaklanır ya. Doğru düzgün maaş vermemekten ya da futbolculara düzgün ahlakla davranmazsan zaten futbolcu oynamaz. Karaköprü Belediyespor mesela bu sezon güzel topçular getirdi. Güzel bir yönetimle ikinci lige çıktı. İnşallah onlar da daha başarılı olacak. Gelecek yıl Şanlıurfa Spor'un ligde kalması için daha tecrübeli futbolcular, daha tecrübeli teknik direktörler, Amedspor'un yaptığı gibi Ersun Yanal tarzı, Yılmaz Vural tarzı futbolcular, teknik direktörler, Belhanda tarzı futbolcular, Gökhan İnler, o tarz tecrübeli futbolcular takıma geldiğimiz zaten başarı kendiliğinden gelir. Taraftarlar zaten takım başarılı olunca geçen seneki gibi her zaman şehrin takımı olduğu için taraftar her zaman arkada.